Değerli Eğitim Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Özmaden'in e, sunumunu yapmak üzere kendisine söz veriyorum.
Öncelikle herkese hoş geldin diyorum. Ee, ilk defa eğitim vereceğim çok uzun bir aradan sonra. Onun için biraz heyecanlıyım. Bir de taşınma arifesindeyim biliyorsunuz. Bu nedenle sunumu biraz hızlı ve size bunları gönderdiğimde hepsini bir arada toplayacak şekilde yapmaya çalıştım. Aynı zamanda kısaca da bizim eğitim kurulu hakkında da bir bilgi vermek istiyorum. Eğitim kurulumuz iki bin yirmi beş yılından itibaren YouTube'da ve diğer, e, kanallarda sizlerin dikkatini çekecek başlıklarda ve kısa özetler halinde günceli yakalamanızı sağlayacak bilgiler verecek. Ben, e, burada aktarırlarsa size öncelikle biraz geriye döndüm ve bu kanunları inceledim. Yaklaşık, e, otuz bir Ekim'den bugüne kadar her gün onlarca kanun, tebliğ, sorular, sorunlar, e, muktezalar, cevaplar, e, o kadar çok şey olmuş ki herkes tabii kafası karışık bir vaziyette. Ben de bu nedenle biraz özet geçmeye çalıştım ve bu sunumu attığımda sanıyorum ki sizlere gönderdiğimde size biraz fayda sağlayacaktır. Sunum herhalde açılmayacak bende ama bilemedim. Buradan mı devam ettirmemiz lazım? Bir baktırırlarsa. Ben anlatayım, ekrana çıkınca biraz daha görürsünüz. Şimdi ben çok fazla detaya boğulmamamızı istiyorum. Zaten bizim en büyük sıkıntımız bize işte bizim web ve, e, WhatsApp sayfalarımızda veya diğer her yerde arkadaşlarımız paylaşım yaparlarken bütün kanun atıyor. Ama bizim hedefimiz ne? Kanun içerisindeki özet. Bizi ilgilendiren kısımlar genelde. Ben biraz buna değinmeye çalıştım ama bundan sonra da böyle yapacağım. Yani bir yasa çıktığında, bir tebliğ çıktığında tebliğin tamamını okumak bayağı zaman alıyor. Aslında ne istediğini de anlamak zaman alıyor. Özün önceliğini yapıp, özün önceliğinden sonra bunu, e, ihtiyacı olanların kullanımına sunmaya çalışacağız. otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihi itibariyle işte bu avukatların, e, İcra ve İflas Müdürlüğü'nde kazandıkları davalar sonucunda serbest meslek makbuzunu davayı kaybedenin adına düzenlemesi, e, hususu, e, K D V kanuna eklendi. Bu belki avukat mükellefleriniz olduğu için belki sizi ilgilendirebilir. E, etüt, plan, proje, danışmanlık ve denetim hizmeti yapan şirketleriniz varsa bunlar tam tevkifat kapsamında değerlendirilemeyeceği belirlendi. Yine, e, kendileri genelde dokuz bölü on tevkifatla bu işi yapıyorlar.
Bu e, otuz bir Ekim'de çıkan otuz iki bin yedi yüz sekiz sayılı resmi gazetede de yayınlanan tebliğde teminat mektubu ve Y M M şartı aranmaksızın e, iade taleplerinde sınır on bin liradan elli bin liraya çıkartıldı. Özellikle bizim kafamızı karıştıran bir diğer tebliğ maddesi de bölünme, infis, e, ins, e, infisah, birleşme ve tür değişiklikleriyle e, ünvan değişikliklerinde değişme sonucunda de, devreden K D V indirilebilmek için incelemeye tabi tutulduk. Özellikle bizim can-, e, kafamızı karıştıran konu, e, ünvan değişikliği, yani tür değişikliği. Zaten bir şirket anonim şirketti, ünvanını değiştirdi. Bunu neden, e, buraya koyduklarını bir türlü anlamış değiliz ama bununla ilgili olarak da, e, görüşmelerimiz devam ediyor. Hani tabii ki bir birleşmede, e, bir firmanın K D V'sini bir başka firmaya aktarma ya da bölünmede bunu anlamlı bulabiliriz ama bunu tabii ki özellikle, e, tür değişikliğinde koymalarının sebebini bir türlü anlamış değiliz. Bu nedenle bu dönem içerisindeki, e, bunu neden yaptıklarını sorgulayacağız.
Birleşmede birleşen şirketlerin K D V'sini almayacağız mı?
Alacağız ama almak için, onu indirimde kullanabilmek için şey yapmak zorundayız. İncelemeye tabi tutacaklar.
Ha.
E, tam da, tam istisna kapsamında K D V kullanan firmalar, yani tam istisna ile, e, hizmet alan ve karşıdaki firmadan tam istisna sözleşmesi sonucunda K D V'lerini kullananlar da iadelerini alırken artık daha kolay olacaklar ve K D V beyannamelerindeki tam istisna bölümüyle indirilecek K D V'lerin tutarlı olması halinde iade talebi çok daha kısa sürede bitecek. Bu biraz daha avantaj sağlamış oldu. Zaten, e, ne yapmıştık? Tam istisna kapsamında karşı tarafa ödeyeceğimiz K D V'yi biz kendimiz iki nolu K D V beyannamesine beyan etmek suretiyle zaten ödüyor idik. Bunun dışında yine aynı, e, otuz bir Ekim'den bahsediyorum. Çıkan yasada yine otuz bir Ekim tarihi itibariyle yürürlüğe giren, e, bölümde biliyorsunuz ki, e, iade is-, işlemlerinden kaynaklanan istisna taleplerinde vergi inceleme raporu sonucu yerine getirilme şartı var ise bununla ilgili bölümde tebliğde şey vardı. E, deniyordu ki özel esaslar bölümü vardı orada. Artık bu bölüm kaldırıldı ve onun yerine artık iade vergi incelemesine tabi olanlar diye bir bölüm eklendi. Böylelikle biraz daha madde yumuşatılmış oldu ve, e, inceleme sonucunda zaten verileceği için özel esaslar kavramı burada kaldırıldı. K D V'nin dışında başka değişiklikler de oldu. Özellikle, e, iştirak hissesine sahip olan firmaların teşviği, yani istisnası yüzde yetmiş beşten yüzde, evet ben de buradan artık görebiliyorum galiba. Ee, kullanmak da zormuş. yetmiş beşten yüzde elliye düşürüldü. Gördüğünüz üzere. Ee, bunun dışında Hı?
Ben zaten slide yapmadım, bir Word olarak yaptım ki rahatlıkla okuyabilirsiniz ve daha rahat görebilirsiniz şekliyle. Ben yine de size bunu sunacağım. Ee, burada yedi Aralık iki bin on dört tarihinde en yakın tarihte yapılan bir düzenleme ile plaka tanıma sistemlerinin amortisman süresi beş yıldan iki yıla indirildi. Bunun dışında artık, e, siz plakalarınızı bastırmak için, e, internet üzerinden başvuruda basım talebi oluşturabiliyorsunuz ve bu işlemleri de E-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. Bir de özellikle Ar-Ge teşviği ile ilgili bir, e, konu vardı. dört bin altı yüz doksan bir sayılı teknoloji. Buyurun. Ya şimdi şeyle, e, bazıları toplamda büyük olabiliyor ya da, e, şirketlerin kendileri bunları satın alıp satmayabiliyorlar. Bu nedenle amortisman oranını düşürüyorlar. E, Ar-Ge teşviğinden faydalanan şirketlerin Ar-Ge teşviğinde, e, içerisinde bulunan, e, Ar-Ge destek biriminin personeli biliyorsunuz ki damga vergisinden ve gelir vergisinden istisna. E, bu iki bin yirmi sekize kadar burada bir özelge gördüm ve bunu sizinle paylaşmak istedim. O bölge içerisinde patronlara, yani yönetim kuruluna yapılan huzur hakları da, e, onun için verilecek kağıtlara da damga vergisi istisnası getirilmiş. Bu, e, ne, ne kadar kullanılır onu bilemiyorum ama, e, burada bir istisna kapsamında ki son dönemde biliyorsunuz ki bütün istisnaları devlet kaldırmaya ve, e, bizim, e, mü-, mükelleflerimizin istisnalardan faydalanmalarını engelleme ve vergi toplama, e, vergi toplamaya gidiyor. E, S G K yeni bir değişiklik yaptı. Aslında bu biraz daha belirliydi ama S G K, e, iki bin yirmi beş yılından itibaren her gün belirlemiş olduğu bu aylık yemek, e, ticket'la ödeme, nakitle ödeme gibi işlemlerde belirlediği sınırın altında kalanları tamamen istisna olarak yeniden güncelledi. Yani maaş borularına dahil etmenize gerek olmadığını belirtti. Bunun haricinde zaten hepinizin bildiği üzere on sekiz on bir tarihinden itibaren ticaret odası artık, e, daha önceden randevu almak sistemiyle daha, e, gidiyorsunuz işlemlerinizi yapmaya. Bu şirket kuruluşları ve limite şirket ve anonim şirket kuruluşları için de geçerli bir hale geldi. E, tabii burada şu anda anlatacağım bu bir konu var. E, özellikle müsaadenizi rica ediyorum.
Maliyenin mükelleflerden izah isteyeceği durumlar aslında bu Ali Kaplan Hoca'nın şeyiyle aynı çıktı. Ben yine bunu e, size çok kısa bir kez de ben anlatmak istiyorum. Özellikle finansman gider kısıtlaması bizim e, çok üzerinde durduğumuz ve çok sıkıntı duyduğumuz bir konu ve ben bir türlü de vergi müfettişleriyle ya da e, diğer meslektaşlarla ve Y M M'lerle yaptığım görüşmelerde anlayamadığım bir konuyu sordum. E, finansman gider kısıtlamasının anlamı ne? Ödemiş, katlanmış olduğumuz finansman giderlerinin belli bir kısmının, işte yüzde onluk bir kısmının nedir? Aktiften e, öz kaynağı çıkartıp kalan kısmın oranlaması sonucunda yüzde onun kanunen kabul edilmeyen gider olarak dikkate alınması. Şimdi anlayamadığımız konu, benim anlayamadığım konu ki ben bu konuda dava açalım mı diye sorduğumda açsanız da bir şey kazanamazsınız denildi. Biz üç yüz yirmi hesaplara bir faiz ödemesi yapmıyoruz. üç yüz otuz bir hesaplara bir faiz ödemesi yapmıyoruz. Ama nedense kısa ve uzun vadeli bu tarz hesapları da ne yazık ki bunun içinde tutuyorlar. Aslında bana göre e, devletin yaptığı uygulamanın hatalı olduğunu düşünüyorum. Ve bununla ilgili olarak da inşallah bundan sonra iki bin yirmi beş yılında biz eğitim kurulu olarak bunları sosyal medya aracılığıyla duyurup belki bir gelişme sağlayabiliriz. E, şüpheli ticari alacakların üzeri, tutarları üzerinde, yani alacak ayrılması gereken tutarların üzerinde şüpheli alacak ayrıldığı tespit edilmiş. Burada sorun şu, bazı şartlar var biliyorsunuz şüpheli alacağı atabilmek için, yani altı yüz elli dört karşılığına ayrılabilmesi için. Bu şartların sağlanmadığını sadece hesapta uzun süre durması sonucunda ya da bir kez istemeyle, e, şeyden noter kanalıyla çözümleneceği düşünülmüş. Bu nedenle de bu Maliye Bakanlığı'nın izaha davet etme konularından bir tanesi. Diğer bir tanesi de kurumlar vergisi beyannamesi ile ek mali tabloların birbirleriyle olan uyuşmazlığı. Bu çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Bazen e, bilançonun gelir tablosunun alt kısmıyla mali kar arasında farklılıklar olabiliyor. Bazen yanlışlıkla bunları yapabiliriz. Onun için bu konuya dikkat etmenizi e, öneriyorum. Şeyi anlayamıyorum. Öden, ödenmeyen kıdem tazminatının gider yazılması konusunda da bir izaha davet edilmiş ama ben bugüne kadar kıdem tazminatını ayırıp gider yazan arkadaşımız var mı bilmiyorum ya da meslektaşım var mı bilmiyorum ama bu sadece bağımsız denetim raporlarında yapılan bir işlem ama biz ne yazık ki evet ayırabiliriz. Ayırırsak K K G yazmak zorundayız. Bunu sormuşlar özellikle izaha davet konularında. E, Reeskont işlemlerinde biliyorsunuz reeskont yapıyorsanız prekont da yapmanız lazım. Yani alacak senetlerinizi yapıyorsanız borç senetlerinizi de yapmanız lazım. Buradaki giderlerinin yazıldığı, gelirlerinin yazılmadığı konusunda izaha davetler e, gelmiş. Teknokentlerle ilgili olarak da bilmiyorum teknokent müşterisi olan var mı? Bu son dönemde e, teşviğin bol olduğu yerlerden bir tanesi. Burada kurumlar vergisi mükelleflerinin indirim tutarlarından daha fazla indirim yapıldığı tespit edilmiş ve bununla ilgili olarak da tabii bunları nereden tespit ediyorlar? Artık e-devlet, şey, e-defterden.
Buraya bakarak bazı verileri alabiliyorlar. Girişim sermaye fonunda sınır var. on ila yüzde yirmi arasında bu sınırların aşıldığı gözlemlenmiş ve bu nedenle Maliye Bakanlığı'nın son dönemlerde yaklaşık sekiz ana başlıkta incelemelere başladı ve iki bin yirmi beş yılında da bunlara devam edeceği söyleniyor. Ee, bunun dışında ben de dönem sonu işlemleri konusunda çok basit ama bizim hepimizin bildiğinin dışında biraz daha hatırlatılması gereken konular. Çünkü artık hep aynı şeyi söylüyoruz. Dönem sonu işlemlerini hepimiz biliyoruz ve hepimiz de artık bu eğitimin olmaması gerektiğine bazen inanıyoruz ama ben yine size birkaç şey, özellikle yıl sonunda stok sayımlarımızı yapalım. Hatta demin dışarıda arkadaşlarla konuşuyorduk. Şimdi e, e-deftere geçildi, e, envantere geçilir mi? Geçilebilir. Aynı zamanda e, daha önce, bundan bir iki sene önce Ticaret Bakanlığı'ndaki kişilerle yaptığımız görüşmelerde e, yönetim kurulu ve kar-, genel kurul defterlerinin de e olacağı söylenmişti. Onunla ilgili çalışmalar yapılmıştı. Şimdi burada bazen defter sayfalarının boş bırakılması ve benzeri konuları yapılamayacağı. Envanterde de arkadaşlar soruyor, hatta bir tane bürocu arkadaşımız, emin misiniz biz stokları zaten tutamıyoruz. Ee, bu nasıl olacak? Onun için Maliye Bakanlığı e-defterlerdeki verilerle e, e, envanter defterini eğer karşılaştırırsa bunlarla ilgili olarak da randıman çalışmalarına başladılar. Artık onlar da bu konuda hazırlanıyorlar. Ee, girmedikleri bir konuda burasıydı. Biz orada biraz etkindik. Artık bu etkinliğimizi biraz kaybedebiliriz. E, on dört bin lirayı aşmayan ticari alacaklarımızı gider yazabiliriz. Maliye Bakanlığı'nın verdiği bir izin bu. Özellikle yenileme fonuna çok dikkat etmenizi öneriyoruz. Biliyorsunuz ki, e, vergiden kaçınma yöntemleri arasında yer alan ve yerine yeniden araç, makine ve benzeri, e, varlıkları alacağımız durumlarda, e, elde edilen karı biliyorsunuz ki bilançonun pasif tarafında fon hesabında bekletiyoruz. Onun için bu dönem elinizde üç yıl bekleyen, artık üçüncü yılı dolmuş. üçüncü yıl nedir? Bu mali yıldan sonra ne demektir? iki bin yirmi dörtten sonra yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi yıl sonundaki kurumlar beyannamemizde bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de üç yıl geriye bakınız. Eğer yapılmamışsa bununla ilgili olarak gelir olarak kaydetmeniz gerekiyor. Bunun atlanması da bizim, e, sorunlarımızdan biri olabilir. E, amortisman e, listenin takibi tabii ki şey, burada, e, uygulamayı biliyorsunuz belli bir rakama kadar gider ya da Ö T V'sini ve K D V'sini gider yazıyoruz, amortisman ayırıyoruz ama geri kalan bir kısmını da K K G yazmak zorundayız. Bunu nasıl takip ettiğinizi bilmiyorum ama ben, e, Özellikle taşıtlar için iki yüz elli dört hesabın içinde ikinci bir hesap yazarak ve onun üzerinden amortisman gideri ayırmayarak takip ediyorum. Sebebi de üç ya da dört yıl sonra sattığımda hani bunun ne kadarının tekrar gider konusu, yani satışta indirim konusu yapabileceğimi daha kolay tespit etmek. Çünkü K K G yazdığımızda dönüp üç yıl önceki kurumlar beyannamesine ya da çalışma notlarımıza bakmamız gerekiyor. Bu konu önemli bir konu. Ee, onun dışında e, bizim özellikle tamamlanan yıllara yaygın inşaat projelerindeki gelir hesaplarının bu yıl sonunda bitmiş, tamamlanmış olanlarının aktarılmasının unutulmaması gerekiyor. Bu da önemli konulardan biri. Özellikle yıllara yaygın inşaat ve onarım işlerinde geçici kabul tutanağının idarece onaylandığı tarih itibariyle e, Aralık iki bin yirmi dört döneminde onaylananların e, stopajların mahsubuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu da sorunlardan bir tanesi. Özellikle biliyorsunuz ki enflasyon değerlemesi e, bu dönem elli milyonun altında olan firmalar da yapacak herhangi bir değişiklik olmazsa. Bu nedenle önümüzde çok az bir süre kaldı ve biliyorsunuz ki e, Ali Hocam da biraz önce söylemişti. Bankalar yüzde otuz olması sebebiyle e, enflasyon muhasebesi yapmaları bilançoların güçlü olması sebebiyle zarar yazacak. Ben hatta bir toplantıda e, arkadaşlarımızla konuşurken de şunu söyledim. Acaba bu enflasyon muhasebesi güçlü şirketlere daha az vergi ödettirmek, hatta vergi ödettirmemek için yapılan bir işlem mi? Çünkü güçlü sermayeye sahip olan, e, geçmiş yıl karlı olan firmalar zarar yazdı. Hepimizin gördüğü üzere. Bu nedenle özellikle bu dönemde önümüzde çok yirmi yirmi bir günümüz kaldı. E, enflasyon muhasebesi yapılacağı düşünülerek elli milyonun altındaki firmalarınızın sermaye artırımına gidip gitmeyeceğiniz konusuna bakmanızı ve gerekiyorsa sermaye artırımlarını yapmanızı öneriyorum. Bu sizin ve firmanın e, için bir avantaj sağlayacaktır. Özellikle yıl içerisinde peşin olarak tahsil edilen gelir ve giderler, işte kira gelir ve giderleri gibi bunların gelir ve giderlerinin doğru yazılıp yazılmadığının kontrol edilmesi de bir diğer önemli konu. Özellikle e, bir konu da S G K'nın biliyorsunuz ki primlerimizi zamanında ödeyemememizden dolayı bunları bir müddet K K G yazıyoruz ve ödendiği yılda bunları tekrar gider yazabiliriz. Ceza taraflarını değil tabii ki. Geri kalan kısımlarını tekrar gider yazabiliriz. Bu nedenle daha önceki dönemlerde K K G yazıp e, bu dönemde ödenmiş olan S G K'larınız varsa bunları da şirketinizin e, giderlerini yazmak suretiyle vergide kullanabilirsiniz. Yani sonradan ödenen sigorta primleri indirim konusu yapılabilir.
Bir diğer konuda geçmiş zararların kontrolü. Demin sordu geçmiş zararlarla ilgili size bir şey geldi mi? Bize bir bize de geldi bir tane ama yanlış göndermişler şansa. Onun için burada çok dikkat edilen konu birincisi geçmiş zararlarının beş yıl içerisinde kullanılıp kullanılmadığı. İkincisi de matrah artırımından faydalanıldıysa faydalanma süresinde biliyorsunuz ki yüzde ellisi kullanılabiliyor ve daha sonraki dönemlerde hiç kullanılamıyor. Bununla ilgili konuya hiç bakmanız gerekiyor. Özellikle geçmiş zararlarını lütfen kontrol etmenizi öneriyoruz. Ee, ödenmeyen e, öde, geçici vergiler ve bunlara ait e, işleme çok dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda e, geçici vergilerinizi yaparken bankalardan stopaj yazılarını alarak bunların e, yüz doksan üç hesabınızla ve altı yüz kırk iki hesapla kontrolünü sağlamak gerekiyor. Şimdi bunu söylerken aklıma şey geldi, hesap kodlarını söylüyorum. Biz bize kaldık, hepimiz mali müşavir olduğumuz için tek düzen hesap planından konuşabiliyoruz. Birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Ee, bunun dışında enflasyon düzeltmesinde çok dikkat edilmesi gereken bir konu var. Biliyorsunuz ki geçen yıl özellikle yüz seksen hesaplarda, burada ben buraya yazmadım, e, şeyimi ama, e, şu an aklıma geldiği için söylüyorum. yüz seksen hesapları biliyorsunuz ki geçen yıl biz bunları değerledik ve bir şey, e, yüz seksen hesapları içerisinde tuttuk. Bunlarla ilgili bir gider ayrımı söz konusu olmayacak ama bu dönem içerisinde yapılan değerlemeler, e, gidere yazılabilecek. Son konu olarak da ben özellikle iki bin yirmi beş yılında biraz, e, müşterilerimizi üzecek, daha doğrusu istisnası çok olan firmaları üzecek yurt içi, e, asgari kurumlar vergisi konusunda bir kısa bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki tüm, e, kurumlar vergisi mükellefleri bundan, e, bununla ilgili olarak kurumlar vergisini verecek. Burada dikkat edilmesi gereken konu kimlerin verileceğinden öte hangi, e, istisnaların kurumlar vergisi matrahının tespitinde dikkate alınacağı. Ben onları şeyde slaytta her birini ayrı ayrı yazdım. Burada göreceksinizdir. E, burada dikkat edilecek diğer bir konu kurumlar vergisini, e, de K K G dahil ama istisna öncesi üzerinden yüzde on bir kurumlar vergisi hesaplanacak. Bizim normal çıkacak olan kurumlar vergimizden eğer düşükse sorun yok bizim ödeyeceğimizden, ama yüksekse bunu dikkate alarak bunu beyan etmek zorundayız. Burada sorulan sorulardan bir tanesi kurumlar vergisi dediği için geçici vergi dönemlerinde uygulanıp uygulanmayacağı, her geçici vergi döneminde uygulanacak. Önemli konulardan bir tanesi bu. Bir de burada kötü bir durumda geçmiş yıl zararlarının burada indirim konusu olarak dikkate alınamayacağı. Her ne kadar biz kurumlar vergisi beyannamemizde biliyorsunuz ki geçmiş yıl zararlarını mahsup ediyoruz ama bu asgari kurumlar vergisi hesaplanırken geçmiş yıl zararları bu konuda dikkate alınamayacağı tebliğde yazılmış. Birkaç örnek de zaten koydum.
Ee, bir bakalım. Ee, burada önemli konulardan bir tanesi iki bin yirmi beş yılında kurulmuş bir şirketse üç yıl boyunca bundan istisna. iki bin yirmi dört yılında ise yine aynı şekilde. Onun için özellikle burada yeni kurulan şirketler, e, bundan, e, istisnalar. Ancak, ancak birleşme, devir, tür değişikliği yapanlar diyor ki zaten sizler daha önceden vardınız, onun için siz bundan istisna değilsiniz deniliyor. Ee, burada hep böyle geçici vergi beyannamesini hazırlarken önümüze bir madde geliyor. Gelir vergisi kanunu yüz on üç maddesine göre hasılata tabi misiniz diye sorar ya, hep ortada köşedeki X'e bakar geçeriz. Bunlar uygulamayacaklar. Gene bunlar da istisna. Ee, bunun dışarısının dışında dediğim gibi amaç, e, kanunda indirim ve istisnalar düşülmeden önceki kurum kazancının yüzde ondan az olmamak şeklinde vergi verilmesidir konu. E, bu da bir, bir, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren başlayacaktır. Benim sunumum bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Değerli Eğitim Kurulu Başkanımıza bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Yani o kadar çok şey, uzun bir bilgi gibi oldu. Gerçekten de bunların hepsi bizi iki bin yirmi beş yılında bekliyor. İnşallah devamı <laughs> gelmesin diye diliyorum yani.
Allah yardımcınız olsun.
Ee, efendim?
Allah yardımcınız olsun.
Amin, amin.
Öyle diye diye iki bin yirmi dört sene geçti.
Hep beraber. Yani sonu gelecektir ümidiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi, e, değerli Eğitim Kurulumuza plaketini vermek üzere Mali Müşavirler Derneği Fatih Şube Başkanı Sayın Mehmet Altınordu'yu sahneye davet ediyorum.
Şimdi eğitim kurulumuz bizim gerçekten çok özveriyle çalışan, bütün ilçelerde yapılan eğitimleri planlayan, bizleri buralarda ilçe temsilcimiz ve yardımcılarla birlikte organize eden gerçekten çok faydalı ve bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ben hem şahsım adına <laughs> hem şahsım adına hem sizler adına çok teşekkür ediyorum.
Siz yoksanız biz de yokuz.
Hem eğitim kuruluna hem ilçe temsilcimiz Murat Bey'e, temsilci yardımcılarına gerçekten çok güzel bir eğitim oldu, faydalı oldu. Emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum.
İlçe temsilcisi. Ha, pardon, Avrupa Strateji Kurulu Başkanı.
Evet.
Eski temsilcimiz olunca ben de
Evet, ben Bahçeli Evler, şimdi ben, e, nereye gitsem Bahçeli Evler'i temsil ediyorum tabii ki.
ben de bir eski Bahçeli Evlerli olarak birlikte çalıştık.
Aynen.
Bir kuruluşta beraberdik.
Onu söyleyeyim. Aynen. Biz iki bin on altı yılında Ahmet Bey de Bahçeli Evler'de. Zaten, e, güzel insanların yolları Bahçeli Evler'den bir şekilde geçiyor yani. E, onu da başka ilçelere
Sizler benim biliyoruz ama
Ama biz hangi ilçeye gidersek gidelim Bahçelievlerli olarak zaten anılıyoruz. Hiç sıkıntı yoktur. Tabii ki ben bütün Avrupa'yı temsil ediyorum diye arada hatırlatıyorum arkadaşlarıma. <laughs> Ben sözü ilçe temsilcisi arkadaşlarıma veriyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Bir plaketimiz daha var verecek olan. Ee, Murat Yıldırım'ı sahneye davet ediyorum. Serap Kutlu'ya plaketini vermek üzere.
Jest de Serap Hanım'a yapalım dedik. İlçemizde gerçekten eee, çok önemli bir karakter. Yani buraya katkıları çok büyük. Kendisine huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Eee, eğitimimiz burada sona eriyor ama son bir beş dakikanızı daha rica ediyorum sizden. Eee, bu eğitimler için, faaliyetler için biz bir ay önceden, bazen iki ay önceden program yapıyoruz. Eee, bu programları yaparken hani burada birkaç kişi değiliz. Bu işin arka tarafında yürütme kurulundaki arkadaşlarım var. Huzurunuzda onları da teker teker çağırmak istiyorum. Ondan sonra da bir aile fotoğrafı çekip eğitim programımızı sonlandırmak istiyorum. Nazire Ömürbaş burada zaten. Nur Odabaşı, Zeynep Kılıç, Hasan Basri Asar, İdris Emeksiz, Yasemin Ürkek Çankaya, Yılmaz Kaya, Ahmet Alan, Melek Dorak, Önder Öztürk, Canan Gündoğdu. Ahmet abi saydım mı? Ahmet abi gelmedi. Özkan Yazgan, Sinan Alper ve Birol Kaya.
Gel Ahmet sen de gel. Bahçeli Bahçeli. Arkadaşlar tabii ki bu kadar değiliz ama e, burada bulunamayan arkadaşlarımız da var.
Projektörü kapatsınlar daha yans
Bence şeyi proje
Sıkıntı değil ya.
Ama yüzlere şey
Geliyor mu?
Evet.
Kapatabiliyor muyuz yukarıdan?
Orada kimse yok sanırım.
Tamam. Tamam. Hep beraber bir resim çekelim arkadaşlar. Aşağıda mı çektik? Burada, burada görünmeyiz. Tamam. Burayı alalım artık arkadaşlar. Şunu görünmüyor ki. Oradan olmuyor mu?